Arkadaşlar merhaba, ben Fatih Şef. Fatih Usta deyin siz, boş verin, şefi karıştırmayın. Herkese selamlar, hayırlı Ramazanlar. Elimizde böyle bir levrek var. Şimdi bu levrekten size değişik bir spesiyel çıkaracağım. Şöyle bir de kendimi göstereyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şu telefonun döndürmesini yapamadım. Yapabilsem ekrandan mecbur telefonu elimle döndürüyorum. Gördüğünüz gibi levrek burada. Video devam ediyor. İzlemede kalın. Evet arkadaşlar, levreyi böyle büktüm. Bunu kızartacağım. Dekor olarak koyacağım. Diğerlerinin derisini aldım. Video devam ediyor. Bakalım karşımıza nasıl bir spesiyel çıkacak. Fatih Şef'in ellerinden. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bomba bir spesiyel geliyor.
Misafirin geldiğini usta.
Evet arkadaşlar. Hoş geldin Nadide. Levrekleri dövdüm. Şurada kaşar peynirimiz var. Burada da Arap saçı, turp otu, cibez, ıspanak, pırasa, kapya biberle yapmış olduğum özel bir ot karışımı var. Biz buna sıcak ot diyoruz. Şimdi bu kaşarla sıcak otu levrekle buluşturacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunları sarıyorum şimdi. Abi tamam, şu an video çekiyorum. Rahatsız etme beni lütfen. İçlerine de kaşar koyuyorum arkadaşlar.
Defol işine bak.
İşine bakar mısın abi?
Özel spesiyel yapıyoruz burada kardeşim.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Bunları da sardık.
Evet.
Bunlara şimdi çok özel bir sos uydurmam lazım.
Ustam senin ellerine de her şey yakışıyor ya.
Şu Nadide'yi çeksene abi.
Nadide'yi de mi çekelim?
Görüyoruz bak, Nadide'yi görüyorsunuz.
Evet.
Ayağımın dibinden ayrılmıyor.
Evet.
Beni de çek bir Orhan abi.
Seni de çektim şefim.
Görsün izleyicilerim, takipçilerim. Fatih Şef benim.
Tamam şefim. Evet.
Orhan abiciğim şuradan videoyu durdurabilir misin? Kırmızıya bas. Evet arkadaşlar, sardığımız levrekleri şu an ızgarada mühürlüyorum. Buna şimdi özel bir sos yapacağım. Siyah sos. Fatih Usta'mı izlemede kalın. <laughs> Arkadaşlar bunu biliyorsunuz, dekor için yapmıştım. Durmuyor. Az önce durdurmuştum ama şimdi durduramıyorum. Durduracağım ama. Şu telefonu elimden bir bırakayım. Gördüğünüz gibi bu dekor. Video devam ediyor arkadaşlar. Levreklerimiz mühürleniyor. Nadide ayağımızın dibinde. Nadide, çıkar mısın şu mutfaktan? Lan sahibim ben değilim. Git patronun yanına. Patron senin sahibin. Bak şuraya bir selam ver bakayım. Şşt. Arkadaşlar şöyle bir dekor yaptım. Altına saman patates koydum.
Şöyle balığın kuyruğu havada gördüğünüz gibi. Bakalım tabağın buraları nasıl olacak. İzlemede kalın arkadaşlar. Fatih Şef'in ellerinden. Biliyorsunuz usta arkadaşların çoğu yani böyle. Biz de biraz böyle heyecan yapıyoruz. İdare edin. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Sizleri seviyorum. Devam edeceğiz videoya. File badem. Ya şu telefon bir net çekse. File badem arkadaşlar. Soya sosu, limon, nar eşkisiyle bu balığın sardığım balıklara bir sos yapacağım. Kendime özgü bir sos arkadaşlar. Zeytinyağı koymayı unutmayacağım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Yiyen müşteriler ne tepki verecek? Kötü olursa kovuluruz arkadaşlar. İyi olursa işe devam ederiz. Yapacak bir şey yok. Video devam ediyor. Evet arkadaşlar, önce file bademi attım. Kavuruyorum. Bademlerin biraz pembeleşmesi lazım. Bademlerimiz biraz pembeleşsin. Ocağımızın altını da bu arada kısalım da yakmayalım. Size de rezil olmayalım. Bademlerimiz hafif pembeleştikten sonra biraz soya sosu ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi. Şurada hafif nar ekşisi var, vereyim mi? Evet arkadaşlar, biraz nar ekşisi ilave ediyorum. Eşki tatlı bir sos elde edeceğiz. Hafif tuzlu. Birkaç damla da limonumuzu sıkıyoruz. Gördüğünüz gibi. Sosumuzu özleşmeye bırakıyoruz. Bayağı güzel olmuş ya. Video devam ediyor arkadaşlar. Levreklerimiz istenilen kıvama geldi. Şöyle alıyoruz arkadaşlar. Cem, şunu şöyle çekebilir misin? Şöyle şurayı. Arkadaşlar, dediğim gibi yaptığımız sos vardı. Bu sos kendime özgü bir sos. File bademden yapıyorum. Nar eşkisi kullanıyorum. Bunu levreklerimizin üstüne hafif ilave ediyoruz. Karar sizin arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi dekor aşamasına geldik.
Dekorda şöyle ufak tefek şeylerle tabağı biraz canlandırabiliriz. Ondan sonra tabağımızın arka taraflarını biraz yeşil bırakıp rengini açabiliriz. Buradan bir tadına bakın diyeceğim size ama tadına bakamazsınız. Ben sizin yerinize tadına baktım. Çok harika olmuş. İşte gördüğünüz gibi bir tane levreyi açarak yapmış olduğum bir spesiyel. Bir tane levreyi açarak yapmış olduğum bir spesiyel. Bunun gibi yüzlerce kafamda uydurduğum, kendi kendime çıkardığım spesiyellerim var. Lütfen kanalımı takip etmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.